Çok kıymetli bakanlarım, AK Parti'mizin gönüllü neferleri, sevgili yol arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Her birinizin bayramını en kalbi duygularla kutluyorum. Bugün olduğu gibi kim bilir nice bayram ailenizden, çocuklarınızdan, anne babanızdan ayrı geçirdiniz. Çünkü hepimizi en özel günlerde dahi evimizden ayıran, bazen geceleri uyutmayan, kendimizden önce insanımızı koruyan, koyan bir Türkiye hayali vardı içinizde. Karşımdaki bu tablo, Cumhuriyetimizin ilk asrını geride bıraktığımız bu önemli dönemde Türkiye'nin yeni yüzyılının adeta parlayan yıldızı gibi. Sevginiz, coşkunuz, emeğiniz, ahde vefanız, millet ve ülkemiz için çarpan cesur yürekleriniz için ayrı ayrı her birinize teşekkür ediyorum. Bugün bu salonda Yunus Emre'nin arifliğini giymiş, Battal Gazi'nin cesaretini kuşanmış, Nasrettin Hoca'nın muhabbetini yüreğini yeşertmiş, Osman Gazi'nin Söğüt'te diktiği çınarın umudunu sırtlanmış ak yüzler görüyorum. Geleceğe, ülkeye dair umudum, heyecanım daha da artıyor. Asırlardır bu toprağın insanına vurulmak istenen kelepçeleri kıracak, eser ve hizmet siyasetini Eskişehir'e taşıyacak eller sizlersiniz. Kıymetli dostlar, Eskişehir bu kadim toprakları vatan yaptığımızdan beri 1000 yıldır milletimizin göz bebeği. Haçları Anadolu'yu dar eden Kılıç Aslanı'yla, gönül pınarlarımızın gürleyen sesi Yunus'uyla, irfan pınarlarımızın gülümseyen sesi Nasrettin Hocası'yla, Battal Gazi gibi ismi ilçelerinde yaşayan kahramanlarıyla Eskişehir Türkiye'nin parlayan yıldızı. Gittiği yere hizmet ve eser götüren bir medeniyetin mirasçıları olarak biz de bugün laf değil eser ve hizmet siyasetini konuşmak, konuşturmak istiyoruz. Nitekim AK Parti'yi farklı kılan alameti farikası da bu eserlerden gelmektedir. Ülkemizin 81 vilayetini eser ve hizmette donattığımız için milletimiz 15 seçimde bizi hep sandıktan birinci parti olarak çıkarttı. 14 Mayıs'ta yine milletin huzuruna çıkacağız. Biz bu kutlu yürüyüşün gücünü son 21 Bir yüzyılda ülkemize kazandırdığımız eserler ve hizmetlerden alıyoruz. Artık siyaset, zulüm ve haksızlıkları, ayrımcılığı konuşmuyoruz. Her etnik ve dini grubu kucaklayan, yerli ve milli her fikri dinleyen, kalbi ülkesi için atan her ferdi destekleyen bir devlet var. Yakın zamanda ülkemizi sarsan depremler, vatandaşı için çalışan devletin kıymetini bir kez daha hepimize gösterdi. Sevgili hemşerilerim, Eskişehir'de yürüyecek yolumuz uzun. Buraya görevlendirilen isimleri bu çerçevede görmenizi rica ediyorum. Daha önce devletin farklı yerlerinde sayısız icraatta imza atan bu isimler için biz Eskişehir'e değer diyerek yola çıkıyoruz. CHP'nin sloganını gördünüz mü? Eskişehir hakkını alacak diyorlar. İki dönemdir aday olup Eskişehir'e hakkını vermeyenler çıkıp bunu söylüyor. Biz de diyoruz ki Eskişehir bunu hak etmiyor. Eskişehir yeniliğe, vizyona, eser siyasetine, daha iyisine değer. Eskişehir cihana değer. Eskişehir için her güzellik değer. Neler yaptık siz biliyorsunuz. Uzun uzun anlatmayacağım. Hastanemizden yollarımıza, hükümet binalarımıza ki daha da çok yapardık. Neden yapamadığımızı eminim benden daha iyi sizler biliyorsunuz. Bunu inşallah 15 Mayıs'tan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde icraatlerimize devam ederken yerel kentimiz Eskişehir'imizde bütün projelerimizi ve gelecekteki yerel yönetimlerle birlikte el ele vererek bizimle birlikte güzel günler bizi bekliyor diye düşünüyorum. Çok uzatmayacağım. Buradan çıkamayız çünkü bütün bunları anlatsak. Ancak yorulmayan, sıkılmadan paylaşmalıyız bütün herkesle bu yaptıklarımızı. Bugün bu salonda bizi bir araya getiren önce ülkemize dair hayallerimiz, ardından da Eskişehir sevdamız. Kıymetli kardeşlerim, Eskişehir'i <clears throat> ne diyor Yunus Emre? Biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevda için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Gönüller yapacağız, bir bir gönüllere gireceğiz. Cumhurbaşkanımızın siyaset düsturundan ilerleyip Eskişehir'de kardeşlik tohumlarını biz ekeceğiz. Bugün burada bizimle birlikte olan tüm kardeşlerime sesleniyorum. Eskişehir'i Türkiye'nin yıldızı, parlayan yıldızı yapacak mıyız?
Ben de söz veriyorum. Sizlerle birlikte, sizin kadar az uyuyarak, sizin kadar çok çalışarak gayretimizi sonuna kadar göstereceğiz. Tevfik Allah'tan.
Cumhurbaşkanımızın Türkiye genelinde yaptığı zihniyet devrimini Eskişehir'de gerçekleştireceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Vesayet, vesayet, 25 senenin vesayetçi adamı göndereceğiz.
Bu mübarek günde duamız olsun, amin diyelim ve bu gayreti gösterelim inşallah.
Zihniyeti burada gerçekleştireceğiz.
İnşallah. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.